Evet dostlar, nihayet kulacık mantarımızı en sonunda bulabildik. Şu şekilde. Bu sene çok kurak geçiyor. Her yer kupkuru gördüğünüz gibi. Şu mantarımızı bir artık keselim bakalım. Şöyle. Bakalım nasılmış. Oh, mis gibi. Evet, gayet güzel, tertemiz. Şurada da bir tane var gibi. Evet, aramaya devam ediyoruz bakalım. Bizi bugün kulacık bulabilecek miyiz? Şöyle kulacık üzeri kahverengi oluyor. Şöyle dikenlerin olduğu yerde çıkıyor. Şu dikenlerin. Evet, bakalım bakalım. Daha ne kadar bulabileceğiz. Herkese çok selam. Dostlar, kulacık zamanı geldi ama biz bu sene kulacık pek fazla bulamadık. Çünkü yağışlar olmadı. Kurak geçiyor. Ama yine buna rağmen kulacığın zamanı olduğu için hafif bir nemi bulduğu zaman, sabah bir çiğ düştüğü zaman hafif hafif kendini gösteriyor. Bugün ben de aramaya başladım. Bakalım nasibimizde ne varmış. Aramaya devam bakalım. Evet, buraya saklanmış. Çok dikkat etmek istiyor bu kulacık mantarını bulabilmek. Gerçekten çok dikkat isteyen bir iş. Dikkatlice kesiyorum. Evet, şöyle. Şu şekilde. Evet, bir pişirimlik bulduk mu yetecek gerçi bugün bize. Evet, devam ediyoruz bakalım. Hemen kulacığı bulduğumuz gibi çevrelerine bakmaya devam ediyoruz. Bakın nereye saklanmış. Görmek gerçekten çok zor. Şu şekilde hemen keselim mantarımızı. Şöyle. Biraz kurumaya başlamış bu. Ama fark etmiyor. Gayet güzel yine. İyi, bayağı bulmaya başladık yine. Devam. Kulacık için şu dikenleri görmek gerekiyor. Dikenlerin olduğu yerde çıkar genelde. Bir diğer adı da zaten diken mantarıdır. Şu diken dediğimiz şey şunlar. Bakın hemen yanında şu şekilde kulacık yine var. Kesiyoruz. Kestik. Kulacık güzel. Şu şekilde. Yine çok kurak olmasına rağmen birkaç tane birkaç tane veriyor yine. Hafiften nemi buluyor. Nemi bulduğu zaman kulacık çıkmaya başlıyor. Çünkü tam zamanı artık. Evet, bakın kulacık bu şekilde dengeliyor. Şöyle dikenlerin olduğu yerlerde şu şekilde kahverengi, üzeri şu şekilde olan bir mantar. Hafif nemi bulmuş. Kendini topraktan dışarıya atmış. Evet, gayet güzel. Güzel bir kulacık. Bu şekilde olur. Şöyle göstereyim tekrar. Şöyle şöyle. Şöyle şu şekilde. Çok güzel bir mantardır. Mantarların içerisindeki en iyi mantarlardan. En lezzetli. Evet, bugün yeterince mantar bulduk diyebilirim. Bir pişirimlik yapabiliriz. Aramaya devam. Bakalım denk gelecek mi? Canlı canlı. Evet dostlar, bugünlük böyle güzel güzel mantarlarımızı bulduk. Bize bir pişirimlik yetti. Allah bereket versin bugün. Bugünlük bu kadar yeter diyelim. Herkese çok selamlar. Doğada kalın, dostça kalın, hoşça kalın dostlar.